Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Sonunda Ceyda'nın foyaları ortaya çıktı ve yeni bölümde Murat'ı vuran kişinin Ceyda olduğu ortaya çıkıyor. Nazlı da zaten Ceyda'dan şüphelenmeye başlamıştı ve bu şüphenin de doğru çıktığını görecek ve artık kesinlikle Ceyda ve Kenan yolun sonuna geldi. Murat kendisini Ceyda'nın vurduğunu duyunca gerçekten büyük bir şok yaşayacak ve bunun neden olduğunu öğrenmeye çalışacaktır. Tabii ki Ceyda durmayacak ve kendisinin foyaları ortaya çıktığı için Zeynep'i kaçıracaktır. Ceyda, Murat ve Nazlı'yı Zeynep ile tehdit edecek ve artık kesinlikle susmayacak ve Kenan'ın da yaptıklarını teker teker anlatacak. Kenan ise tabii ki öğrenilen şeylerden dolayı oldukça huzursuzluk yaşayacak ve tabii ki Ceyda'nın Zeynep'e karışmasına asla izin vermeyecek ve tabii ki Ceyda'yı susturmak için elinden geleni yapacaktır. Zeynep'e zarar gelmeden tabii ki Kenan Zeynep'i Ceyda'nın elinden alacak ve Ceyda da tabii ki böylelikle cezaevini boylayacak. Murat tabii ki bu olanların hepsinden hesabını soracak ve böyle şeyler yaşandığı için ise tabii ki bunlara hesabını çok büyük soracaktır. Furkan da Burcu'nun her şeyini öğrendi ve artık kesinlikle Burcu'nun kaçacak yeri yoktur. Yeni bölümde ise Furkan Cihan'ı Burcu'nun elinden alacak. Artık kesinlikle herkes mutlu olacaktır ve artık kötülere kesinlikle yer yok ve böylelikle Ela da çok mutlu olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.